Kendimden söz edeyim. Ben Diyarbakır'ın Lice ilçesindenim. Lice'de dünyaya geldim. Ee, bir Kürt bir ailenin çocuğuyum. Anam babam Kürt, Kürtçe konuşarak büyüdüm. Ancak okulda Türkçeyi, Türkçeyi öğrenmeye çalıştım ve öğren, öğrenebildiğim kadar öğrendim. Ee, Lice'de tek bir ilkokul vardı. O ilkokulu bitirdikten sonra, on beş kişi mezun olduk zaten. Bitirdikten sonra Diyarbakır'da benim e, büyük babam, annemin babası Diyarbakır'da oturuyordu. E, eski kadılardandı. Onun evinde ortaokulda okuduk. Sonra liseyi de orada bitirdik. Yani bizim şeyde kafamızda okumak, eğitim görmek, üniversiteye gitmek diye bir düşünce yoktu. Zaten ailemizde okuya okur yazar hiç kimse yoktu. Babam biraz okur yazardır. Onun dışında hiç kimse olmadı. O tesadüfler, işte ondan sonra da tıp fakültesine girdik. Araştırdık, baktık kim, nerede şeyler var, devletin öğrenciliği kabul ettiği okullar var. Bunların birinde mühendislik vardı, bir de tıp fakültesi vardı. Tıbbı tercih ettim ve tıbbiyeye girdim. İstanbul'a geldiğimde İstanbul'da e, Kürt öğrencilerin, daha doğrusu doğulu öğrencilerin diyeyim, o zaman deyim öyleydi. Kaldıkları Dicle Talebe Yurdu vardı. Dicle Talebe Yurdu'na gittim, o yurda gittim. Orada tanıdıklarım vardı Diyarbakır'dan, benden evvel gitmiş arkadaşlarımız vardı. Onların yardımıyla e, şeye kaydolduk, işte tıp talebe yurduna ve tıp fakültesine kaydımı yaptırdım. Ondan sonra tıp talebe yurdunun şeyler e, Şehzadebaşı'nda bir altıncı yurdu vardı. Bizi o yurda götürdüler. Aşağı yukarı yüz altmış kişiydik. Türkiye'nin her tarafından gelen, Anadolu'nun her tarafından gelen öğrenciler vardı. Orada okuduk işte altı yıl orada tıp talebe hesabına. Leyli Tıp Talebe Yurdu deniyordu o yurtlara. Leyli Tıp Talebe Yurdu'nda okudum. Oradan bitirdikten sonra da mecburi hizmetim vardı. Mecburi hizmetimi şey, Siverek'te, Lice'de ve Diyarbakır Belediye Tabibi olarak yaptım. Tarihler dokuz yüz kırk dokuzda mezun oldum. dokuz yüz kırk üçte İstanbul Tıp Fakültesi'ne girdim. dokuz yüz kırk dokuzda mezun oldum. O zaman yani benim üniversiteye geldiğim yıllarda Türkiye'de tek üniversite vardı. Başka üniversite yoktu. İstanbul Tıp Üniversitesi vardı. Ve herkes İstanbul'a geliyordu. Daha sonraları açıldı. Ankara, sonra İzmir, sonra Van ve böyle gitti. Ve zaten e, aşağı yukarı Kürt siyasi hareketine de bir atılım yapan bu gelişmeler oldu. Bu şeyler, çeşitli üniversitelerin açılmış olması, yeni öğrencilerin yetişmesi ve artık mücadelenin feodaliteden okumuş bir e, katmana geçmesi şeklinde yeni bir akım başladı. otuz sekiz Dersim harekatından itibaren Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun kalmadı artık. Kimse ne konuşuyor ne görüşüyor. Bütün şeyler, ağalarımız, beylerimizin bir kısmı sürgün edilmiş, diğer kısmı da devletin emrinde çalışan e, bireyler olarak hayatlarını sürdürüyorlar. Böyle bir sessizlik. on yıllık bir sessizlik dönemi. otuz, e, elliden itibaren kapitalistleşmeyle birlikte yeni bir dönem başladı. Üniversite gençliği Ankara'da çok şey var, bayağı böyle ses getiren bir üniversite gençliği oluştu. İstanbul'da eski bir üniversite gençliği topluluğu vardı zaten Dicle Talebe Yurdu'nun öncülüğünde. İşte İzmir'de, Van'da olmaya başladı ve bu gençlik hareketi kendisini tanımaya, kim olduğunu öğrenmeye başladı. O, o, o zaman da bir Kürt siyasi gençlik hareketi başladı. Bu ayrı ek olarak söylüyorum. Ee, benimle ilgili olan konuda hekim olarak görevim bittikten sonra ihtisasa, emek e, ihtisas için yurt dışına çıktım. Ee, biz dil öğrenim hiç görmedik. Diyarbakır'a e, dil, Fransızca veya İngilizce öğretmek için hemen hemen hoca gönderemezlerdi. Boş geçerdi derslerimiz. Biraz dil öğrenmek, biraz daha yeniliklere izlemek için Paris'e gitmeyi tercih ettim. Orada bir süre kaldım. Sonra geldim burada devam ettim ve imtihana girdim. Diyarbakır'da yerleştim. dokuz yüz elli yediden itibaren Diyarbakır'da serbest dahiliye mümtazı olarak çalıştım. İhtisasım mı diyeyim, orada işte çalıştım iki, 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 iki buçuk sene kadar bir belge aldım, geldim. Türk Diyarbakır Mardin Siirt Tabip Odası Diyarbakır'daydı. Gider gitmez meslek odasını aradım. Meslek odasının Mardin'e naklettiğini öğrendim. Oda başkanı o zaman Mardinli bir arkadaştı. Mardin'de görev yapan bir göz hekimiydi. Sedat Altuğ Diyarbakırlıydı. Askeri hekimdi. Albaylıktan emekli olmuştu. Diyarbakır'a yerleşmiş, dahiliye mümtazı olarak çalışıyordu. Ee, Refik Er, ondan evvel Refik Erdur isminde bir dahiliye mümtazı arkadaşı vardı. Ben öğrencilik yıllarımda Refik Erdur'un yanına gidip çalışıyordum yaz aylarında. Ee, iyi dostluğumuz vardı. Refik, ama Sedat Bey'le de iyi dostluğumuz vardı. Sedat Bey sonradan geldi, o Diyarbakırlıydı.
Ama ikisi arasında böyle bir ihtilaf oldu. Sedat Bey'i adeta Refik Bey'in ayaklarını kaydırarak oraya geldiği için bakanlıktan Refik Ertuğrul da kızdı ve git, tayin ettikleri yere gitmedi. Diyarbakır'da kaldı. Serbest hekim olarak çalıştı. O da bir süre sonra tabii benim, yani ben yokken, ben, ben yurt dışındayken belki Tabip Baş, Odası Başkanı oldum bilmiyorum. Olabilmiş olabilir. Belediye meclisine üye olarak girdi. Belediye meclisinde çalıştı bir süre. Sonra Sosyal Sigortalar Kurumu hastanesi kuruldu. O hastanede çalışmaya başladı. Hem o hastanede çalıştı hem muayenehanesini yürüttü. Sonra Ankara'da şeye geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Merkezi'nde görev aldı. Ee, Sedat Bey de İstanbul'a nakletti. Emekli oldu. Burada İstanbul'da vefat etti. Refik Bey de Ankara'da vefat etti. Neşter Dergisi'ni ilk başlatan Arif oldu. Bakın hazırladım şimdi. Arif Atlı, Mardin Tabip Odası, yani Diyarbakır Mardin Siirt Tabip Odası Başkanı. Sedat Bey'den, Sedat Beylerden sonra kim geldi? Arada kimler vardı bilmiyorum ama e, o daha sonra toplanamamışlar. İki dönem toplanamayınca onlar Mardin'den gelip gidiyor. Bakmışlar ki kimse sahip çıkmıyor. Hadi biz alalım, biz götürelim diye. on beş kişi toplanmış. O zaman kanun müsaitti. on beş kişinin toplanmasıyla kongre yapılabiliyordu. Şimdi kanun değişti galiba. yüz, yüz civarında bir hekimin olması gereği var. Evet, o ilk kanun öyleydi. Ve Mardin'e gittik, Mardin'e alıp götürüyor. Ondan sonra da biz onun, yine de onun isteğiyle, onun arzusuyla, onun hatta ısrarıyla kimse ilgilenmiyor falan deyince biz ilgileniyoruz dedik ve aldık getirdik. Neşter Dergisi'ni ilk defa Arif çıkardı. Arif Mardin'de çıkarıyordu, böyle birkaç yapraklı yazı çıkarıyordu. Ben ilk olarak ben oraya bir yazı gönderdim. Ee, hatırlamıyorum yazı. Bir, bir, galiba, galiba tercüme bir yazıydı. Gönderdim. Onu birkaç sayı neşretti birbiri arkasından böyle bir devamlı şekilde uzunca bir yazıydı. Sonra Neşter'i Diyarbakır'da basmaya başladık. Diyarbakır'da da matbaa bulamıyor. Çok sıkıntı çektik Neşter için ama o kadar olabilir. Her gün gidip gelirdik. Aylarca bir dergiyi bastırabilmek için bir felaketti. İstanbul'a, Ankara'ya da, da, da galiba bir şey bulamıyorduk yani. Bize yardım edecek kimse bulamıyorduk. Kapaklarını özel olarak şey bastırıyordu Selahattin. Selahattin ilgileniyor, gidiyordu, geliyordu, bastırıyordu Selahattin Yazıcıoğlu. Yazılarını ben topluyordum. Yazıların iki kaynağı vardı. Biri Türk Tabip düzenli şekilde her ay e, Numune Hastanesi'nde veya askeri hastanesi salonlarında bir bilimsel toplantı yapardık. O bilimsel toplantı için arkadaşlardan birisi e, hazırlık yapıyor. Belli enteresan bir konu bulunca hazırlık yapıyor. İlk toplantıyı ben yaptım. Şey olsun diye, arkadaşlar ilgilensin diye. Çünkü o güne kadar hiç kimse ilgilenmezdi böyle şeylerle. E, ondan sonra bu devam etti böyle. Muntazaman. Arada bir sadece kongre, konferansta verilen yazılar değil, ek yazılar da katarak, başka arkadaşların yazdığı, benim yazdığım yazıları da katarak dergiyi çıkarmaya çalışıyorduk. Dergi birkaç sayı çıktı. Düzen, çok düzenli çıkmıyordu maalesef. Üç ayda bir çıkması lazım gelirken bazen altı ay, yedi ay sürüyordu böyle. Bastıramıyorduk yani, matbaada bastıramıyorduk. Öyle e, ve şey etti. İşte biz de o nedenle yönetim kuruluna diş tabibi Aziz Tekin'i almıştık. E, kongreye de yine bir delege diş tabibi gitmesi gerekiyordu. İkimiz gittik. Aziz de benim Lice'den hemşerimdi. Lice'liydi. Da, da katıldı, beraber gittik. İkimiz kongrede e, Türk Tabipler Birliği'ni temsilen orada işte üç gün çalıştık. Kimse ağzına alamazdı, kimse Kürt kelimesini kullanamazdı o yıllarda. Böyle bir şey söylemek cesaret işiydi yani. Ve mesela ben hiçbir kongrede tek kelime Kürt kelimesini kullandığımı hatırlamıyorum. Doğu'nun geri kalmışlığı, Doğu'daki ekonomik sorunlar, Doğu'nun e, sağlık sorunlarında geri kalmış olması meselesi, bunları yoğun şekilde konuşuyordum tabii. Doğu'da işte insan, insanlar, kadın, doğum yapan hanımların ölüm oranının yüksek olduğunu, çocukların ölüm oranının yüksek olduğunu, hekimlerin olmadığını. Ondan sonra sosyalizasyon diye bir şey çıktı. yirmi yedi Mayıs'tan sonra Milli Birlik Komitesi hekimliğin sosyalleştirilmesi diye bir kanun çıkardı. Bu kanunla artık hekimlerin devlet adına çalışması ve her köyde birer sağlık ocağının kurulması, nüfus, belli bir nüfus çerçevesini temsil eden, diyelim beş yüz nüfus, tam iyi hatırlamıyorum, kanunu okumak lazım. beş yüz nüfusu temsil eden bir bölgeye bir ocak yapılıyordu. Bu ocakların yapımı devam etti. Şeyden sonra da devam etti. yirmi yedi Mayıs'tan sonra da kurulan hükümetlerce de devam etti. Ee, mesela Azizoğlu bakanken bazı ocakların yapımına devam etti. Hükümetler ısrarla bu sosyalizasyona son vermek istiyordu. Benim o gün yaptığım çok enteresan bir konuşma oldu. O konuşmanın özü şöyleydi. Türkiye'de sosyal, hekimliğin sosyalleştirilmesi mümkün değildir. Türkiye'nin bütçesi bunu yetmez iddiası bir şeydir. E, demagojidir.
Türkiye eğer kapitalist bir politika yerine halkın yararına bir politika izleyebilirse, silahlanmaya ve silahlanma yarışına son vererek barışçı bir politika izlerse, Türkiye'de bütçenin yarısından fazlasını tasarruf etmek hem hekimin, hekimliğin sosyalleştirilmesini hem de herkesin en iyi şekilde eğitim görmesini sağlamak mümkündür. Size dedim bir önerim var. Eğer yapabilirseniz bugünden itibaren silahlanma yarışına son, her çocuk için bir, bir litre süt kampanyası başlatalım dedim. Ve ondan sonra bu kampanya, kampanyayı genişleterek daha geniş alanlara yayabiliriz. Türkiye'nin bu kadar büyük silahlanma için harcama yapmasına, uçaklar, tanklar vesaireler almasına ihtiyacı yoktur. Türkiye müstevli bir devlet değildir. Başka bir ülkede gözü olan bir devlet değildir. Ve Türkiye'ye de kimsenin Türkiye'ye yan bakışı da söz konusu değildir. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle silahlanma yarışına katılmasının anlamı yoktur demiştim. Benim bu konuşmam biraz şey oldu, yani acayip bir konuşmaydı. O güne kadar kimse böyle bir konuşma, tam, yani kimsenin sesi çıkmadı, herkes böyle dinliyor. Ama sosyalizasyonun babası olan Nusret Fişek bundan çok e, şey duydu, e, zevk duyduğunu hissettim. Ben çıktıktan sonra arada ara verdik, yanıma geldi, tanıştık, elimi tuttu. Dedi ki çok güzel konuştun dedi. Ama dedi bunu yapabilir misin? Dedim ki ya ben görüşümü söyledim. Ben yapabilirim demedim. Yani bu Türkiye böyle bir şeyi, halk isterse böyle bir şey yapabilir. Pekala yapar. Yani bizim silahlanma yarışına ne ihtiyacımız var? İnşallah olur falan dedi ve ayrıldı. Ee, şeyde yani doğrusu Tonguç da ve Erdal da beni kutladılar. Yani o günkü. Bazen benim böyle tutardı o zaman. Çünkü bazen çok güzel konuşuyordum, bazen de yapamazdım. Öyle oluyordu bazen. Yani o günkü konuşmam böyle bir konuşma oldu. Resmiyette hiçbir şey ilgi görmedi. Ee, on iki Mart'tan sonra nasıl oldu benim siyasi? Tutuklandım tabii yani on iki Mart'ta zaten Tabip Odası Başkanıyım ve Tabip Odası Başkanı olarak beni tutukladılar, götürdüler. Niye tutukladılar? Tutukladılar işte. Öyle gerekiyordu. Dosya hazırlamış, götürmüş, komutana vermişler. Bu adamın tutuklanması lazım. Onlar da bir süre gözaltında kaldı, altı ay kaldıktan sonra da do-, bir dosya buldular güzelce, hazırladılar ve tutukladılar. Ee, mesela dokuz yüz yetmiş sekiz midir, yetmiş dokuz mudur?
Ankara'da, İstanbul'da Türk Tabipler Birliği Mar şeyde Cerrahpaşa Hastanesi Auditorium'unda çok önemli bir toplantı düzenledi. Türk Tabipler Birliği. Sen onu hatırlıyor musun?
Yani
İstanbul'da Türk Tabipler Birliği çok önemli bir toplantıydı o toplantı. O toplantıda mesela Diyarbakır Tabip Odası'na iki görev vermişlerdi. Biri hekim, sağlığın, sağlıkta e, sendikalaşma olayı. Bu bir rapor getireceksin. Yani sendikalaşma nasıl olmalı? Herkes sendikadan bahsediyor. Hekimlerin var, sağlık personeli var, ebeler var, hemşireler var. Nasıl olacak bu sendikalaşma? Şimdi ben onun için uzun bir çalışma yaptım. Her mesleğin eğilimlerini inceledim. Türk dünyadaki şeylere baktım. Sendikalaşma hareketlerine baktım. Ve bir rapor hazırladım. Bu raporda Türkiye'deki eğilimde hekimlerin ayrı bir sendika kurmak, e, sağlık personelinin ayrı bir sendika kurma arzusu vardı. Temayüz, temayüz etmişti benim görüşmelerimde. Böyle bir eğilim var dedim ama ben şahsen bütün sağlık mensuplarının bir sendikada toplaması lazım geldiği görüşündeyim diye sonunu bağlamıştım.
Hmm, çok iyi.
Bu rapor yayınlandı şeyde. Tabipler Birliği dergisine yayınlandı ve ben yurt dışındayken, yani artık kaç, kaçaktım yurt dışında. doksan seksen ikiden itibaren ben artık tabip odasıyla bütün ilişkilerim kesildi. yedi yıl yurt dışında kaldım. Geldikten sonra da İstanbul'dan bir yere çıkmadım. Ondan sonra da işte Parkinson'a yakalandım.